Yaşlı kadının evi yandı.
Kimse var mı?
Necla teyze!
Ya bırak kamerayı, bırak.
Necla teyze çık! Çıksana Necla teyze!
Bırak kamerayı teyze ya. Allah Allah.
Abla, abla evi yakmışlar. Yaşlı Necla teyzenin evini yaktılar. Necla teyze on sekiz ay yaşında karıyı diri diri yaktılar.
Kız.
Ya abi.
Nerede? İçeride, içeride.
İçeride kaldılar.
Giriş nerede? Giriş nerede? Giriş nerede abla?
Ya abla giremem abim, ben şöyle halı gibi bir şey falan alacağım. Abla, abla, abim orada işte. Abim aha orada karı yandı. Vallahi yandı, vallahi yandı. O kadın yandı. Yandı abim, yandı. on dakika önce geleydik kurtulacaktı ya.
Var la, varmış la. Oğlum su bulun su.
Su ya su.
Ya, Yaşar! Yaşar git marketten sor.
Ya bir birileri bir su getirin lan, su getirin. Birer bidon su getirin ya.
Koş.
Evet.
İçeride aradım da ulaşamadım.
Ben bilmiyorum vallahi. Vallahi burayı kundakladılar, kundakladılar. Abi hadi hadi, kadın var içeride, kadın gel abim, gel gel gel.
Eğilmemiş çıkamam.
Ondan sonra akşama doğru Necla teyze nasılsın dedim. Uyuyorum dedi. Saat beş gibi falan.
Saat beş gibi gördüm seni.
beş gibi, evet beş gibi sesini duydum, görmedim. Vuruluyorum çünkü ben köpekleri beslemek için çıktım gittim. beş gibi uyuyorum dedi. Hiçbir şey yoktu. Kadın evinde ne tüp kullanır, çay yapmak için bile hiçbir şey kullanmaz. Ocak yakmaz. Kedileri var, kedileriyle birlikte yatıyor. Yani bu kadının evine büyük ihtimal kundaklandı gibi geliyor. Yani ben öyle düşünüyorum çünkü yangın sigara içse içtiği an oraya düşer.
Öyle düşün.
Öyle olur. Kadın, ben yangını gördüm, koştum. Kapısını kırdım. Necla teyzenin. Bağırdım. Necla teyze çık diye, belki o sırada kalktı, düşmüş.
Dumandan zehirlendi de mi öldü, yanarak mı öldü? Büyük ihtimal yanmış kadıncağız.
Siz mi itfaiyeye haber verdiniz?
Yok, buradan geçenlerde iki tane araba vardı. Ben su vardı köpeklerin. Koştum suyla söndürmeye ama söndüremedim.
Dök dök. Sula kuru yere dök.
Yani
Isınıyordu burada.
hiçbir şeyle ısınmıyordu. Kediler üstüme yatıyor. Ben dedim Necla teyze kaç kere dedik sana soba kuralım. Yok dedi, kesinlikle benim kedim köpeklerim yanar dedi. Ben riske giremem dedi kadıncağız. Yani özellikle de Allah şahit sordum dedim ya soğuk, havalar soğuk, üstüme dedi kediler yatıyor ısınıyorum kızım ben dedi ya.
Kaç kedisi vardı?
yedi sekiz tane kedisi var. Ve kedilerin hiçbiri bilmiyorum, belki kaçıştılar, ben gitti bilmiyorum neredeler bilmiyorum yani.
Sabah burada e, teyzenin çipli köpeğini Altındağ Belediyesi ekipleri buradan köpeğini almışlar. Teyzenin üzerine kayıtlı çipli köpeğini buradan almışlar Altındağ Belediyesi. Akşam üzeri de bütün sosyal medyada hayvan düşmanı hesaplar, troll hesaplar, gerçek hesaplar teyzeyi hedefe koymuşlar, hedef göstermişler. Öğrendiğimizde de akşam üzeri aldığımız bilgide de teyzenin evinin yandığı söylendi. İçinde kendisinin de can verdiği söylendi. Bizler de buraya geldik. Şu an gördüğümüz manzarada teyzenin gecekondusu yanmış. Maalesef kendisi de canından olmuş. Bakınız, seksen yaşında bir kadın. seksen yaşına yakın teyzemiz. Bu kadıncağızın hayat ışığı bakmış olduğu hayvancağızları. Bu kadının hayvancağızlarını canını almak nedir? Hayvancağızlarını ve akabinde seksen yaşında bir kadını sosyal medyada hayvan düşmanı hesapların hedef göstermesi nedir? İşte bu hedef göstermelerin sonucunda buyurun bir teyzemiz burada yanarak can verdi. Bu hedef göstermelerin neticesinde bu teyzemizi hedef gösteren bütün hesaplar hakkında soruşturma açılmasını istiyoruz.
Bakın bu yaşlı teyzenin köpeği sahibini kendisine ait kapısının önünde belediye aracını gördü, kovaladı, bambamı aldılar. Necla teyze bambam. Bambam içeride. Bambamı bırakın ya, bambamı bırakın. Bambamı bırakın.
Bana bak bana. Benim köpeğimi bırakın.
Aldılar Necla teyze.
Allah belanı versin.
Aldılar.
Köpeğimi verin.